Tüketiminin daha düşük olması, tasarruflu olması da ayrı bir kazanım olacak. Yani ne acı ki akaryakıt fiyatları, ham madde fiyatları çok ciddi artış içerisinde. Tabii bizi ayrıca daha da belimizi büken ülkemizdeki kur artışları. Kur artışlarıyla beraber bunun çarpan etkisi çok daha da yükseliyor. Geçen yıl konuştuğumuz rakamlarla bu yıl otursak masaya, otobüs konuşmaya başlasak bambaşka rakamları konuşuyor olacağız. Bunun ne üretici firmalar sebebi ne de İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bunun sebebi ekonomiyi yöneten kişiler. Ekstra tabii ki dünyada bazı emtia rakamlarıyla ilgili artışları biz de gözlüyoruz. Ama Türkiye'de çarpan etkisinin çok daha yüksek olmasının iki sebebi var. Özellikle para politikası ve kur politikası maliyetleri hem faiz ekseninde hem kur ekseninde insanlarımızın sırtına bindiriyor olması bir acı tarafı daha var. İkincisi, aynı zamanda vatandaşlarımızın da bireysel olarak alım gücünün azaldığı bir ülkede olmanın verdiği sıkıntıyla tabiri caizse ne kadar uygun rakamlara bir işi hallederseniz halledin, vatandaşımıza çok pahalı ve çok ağır geliyor olması. O bakımdan biz her zaman şundan yanayız. Ülkemizin sanayi politikaları, ülkemizin ekonomi politikaları, ülkemizin yerel yönetimdeki hizmet politikaları gibi unsurlar, gibi olaylar hep birlikte masada uzlaşıyla konuşulması ve çözüme kavuşturulması gereken hususlardır. Yani İstanbul'umuzun ya da herhangi bir kentimizin sorunları masalarda siyasi zeminde tartışılmamalı, tartıştırılmamalı. Tabiri caizse siyasete alet edilmeden el birliğiyle çözülmeli. Yurttaşlarımızın her ihtiyacı, her tür siyasi anlayışın, her tür siyasi kimliğin kibiri ya da her tür siyasi partinin bir takım yanlış uygulamalarının kurbanı edilemez. Esas olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarıdır.
Tıpkı metrobüs alımında olduğu gibi ya da milyonlarca İstanbul'un batısında yaşayan milyonlarca İstanbullu'nun, 3-3,5 milyon İstanbullu'nun metrosu olacak olan İncirli Sefaköy Beylikdüzü metrosunun yapımı projesinin de yatırımcısı, finansmanı, projesi hazır olmasına rağmen hala kibirli yöneticilerin ortaya koyduğu tavırla İstanbul'daki insanlarımızın hizmet almalarının engellenmesi pahasına masada tutuluyor ve onaylanmıyor olmasıdır. Örnek, çok acı bir örnek. İncirli Sefaköy Beylikdüzü hattı. Şimdi ben bunu dedim ya, hemen çıkacaklar yarın diyecekler ki şusu eksik, busu eksik. Yani inanın benim aklım almıyor. Benim vicdanım bunu almıyor. Bu tür konuların nasıl yapılabileceği benim aklım, benim vicdanıma sığmıyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İddiayla söylüyorum. Şu İstanbul'da görev yapan 25 tane AK Partili ya da bir tane MHP'li belediye başkanı da dahil. Onların birkaçı hariç, onların da aklına, vicdanına, ahlakına sığmadığına adım gibi inanıyorum. Sığmaz. Desinler ki Ekrem İmamoğlu ve yönetimi Büyükşehir Belediyesi'nde hususta tek bir ilçenin işini bile siyaset malzemesi yaparak masada tuttu.